Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bu videomuzun konusu Hüseyin Cıvık. Hüseyin Cıvık'ın Yusuf'la ortak noktası ne? Tabi Yusuf da parlak olan. O tüysüz çocuğa ama Yusuf demeyelim ya. Biz ona tüysüz diyelim. En azından sakalı buyu çıkana kadar, tıraş olmaya başlayana kadar tüysüz diyelim. Aynı tüysüz gibi şeytanla konuşuyor. Gerçi tüysüzün şeyhi Beyazıt Bestami şeytanla konuşuyordu. Bundan 3-4 gün önce paylaştım. Tarikat ve cemaatlerden şeytanla muhatap olmayan yok. Ne kadar ilginç ya. Adamların hepsi şeytanla muhatap oluyorlar. Ayet şeytanın muttakilere yaklaşamayacağını söylediği halde adamlar övüne övüne, çünkü bunlar Kur'ansızlar. Kur'ansız oldukları için haberleri yok. Eğer sizde iman varsa şeytan size yaklaşamaz. Ama adamlar şeytanla haşır neşirler. Şeytanla okey oynuyorlar, gezmeye gidiyorlar, pikniğe çıkıyorlar, alışveriş yapıyorlar, sohbet ediyorlar. Adamlar şeytanla kanka. Sizde zerre iman olsa şeytan size yaklaşamaz. Ama samimisiniz. Hakikaten bu konuda samimisiniz. Onun için şeytanı gördüğünüz zaman bu da sizin için bir sermaye oluyor. Sohbete konu oluyor. Ve sohbetlerde şeytanla yaşadıklarınızı anlatıyorsunuz. İşte size yeminli billahlı Cıvık Hoca'nın şeytan hatırası. Adamlar gerçekten bu adamların nasıl bir dini, nasıl bir inancı var anlamak mümkün değil dostlar. Kur'an bize yeter demek, yetmez diyenlerin sapıklıklarını ortaya çıkartır.
Bak ben geçen gün bana ne diyor biliyor musun şerefsiz? Şeytan ha. Şaka yapmıyorum, gerçek bu ya. Şeytan konuşuyor kardeşim. Sen ne zannediyorsun? Diyor biz alıştık artık duymuyoruz diyor. Abi bana geçen ne dedi biliyor musun? Bana diyor ki namazı bıraksana diyor. Lan dedim gel dedim. Şaka. Vallahi bunu dedi ya, yemin ediyorum.
Bak vallahi bunu dedi, yemin ediyorum diyor. Şimdi bunların inanışına göre namaz kılarken Allahu Ekber dediğin zaman dünya ile işin kalmaz. Allah'ın huzuruna çıkarsın. Artık namazdasın. Adamların o kadar dandik namazı var ki şeytanla beraber namaz kılıyorlar. Adamlara şeytan namazda gelebiliyor. Yemin ediyor zaten. Yaşamış adam. Hakikaten yaşamış. Bağıra bağıra samimi bir şekilde anlatıyor. Buradan anlamamız gerekeni lütfen anlayalım. Bakın dikkat edin.
Vallahi Allah'ın adına bunun şakası olmaz ya. Namazda diyor bir de ha. Namaz kılıyorum tamam Allahu Ekber dedim.
Namaz, burayı üflüyor. Namazı bıraksana dedi. Namaz olmasam hareket yapacaktım da manyak mısın oğlum sen? Normalde şeytan nasıl yanaşır bir insana? Namaz kılana geç kıldırır, cemaatsiz kıldırır. Anladın mı? Hızlı hızlı kıldırır, kılçık der. Bu namazı yok. Namussuz bana diyor ki namazı bırak. Bunu niye verdim örneği? Bak kendimi övmek için elhamdülillah 5 vakit namaz kılan adamız. Ya bana bile böyle geliyor ya.
Duydunuz mu dostlar? Bana bile böyle geliyor. Kendisini ne kadar yukarıda görüyorsa. Şimdi bu adamların şeytanla bu sohbetlerini ehl-i sünnet inancında nasıl anlıyor? Şimdi dostlar bu hakikaten ciddi bir konu. Bu adamların hatta şeytana tecavüzleri var. İşte şeytanı kovalamaları var. Maalesef dostlar yine bilinçaltında hadisler var. Bilinçaltındaki hadisler adamların sosyal hayatına işliyor. Sosyal hayatına işledikten sonra da adam gerçekten bunu yaşıyor. Bu arada şeytan bununla muhatap olmaz. Neden? Çünkü bunun kulağına gelip fısıldayacak bir şeytan yok. Şeytan onun içinde. Şahsın kendisi şeytan zaten. Şeytan onun içinde. Sen 70 odalı bilmem nerede 70 bin, 700 bin tane huriyle ilişkiye gireceksin. İlişkiye girdikten sonra hepsi tekrar bakire olacak. Şeytan senin içinde içinde. Kulağına gelip fısıldamasına gerek yok. Bunlar bana göre yürüyen şeytan. Adam zaten namazında bile şeytanla irtibat halinde. Takipçilerine söylüyor. Farkında mısınız? Adam namaz kılarken bile şeytanla konuşabiliyor. Ve adam bunu yemin ederek söylüyor. Yalan söylemiyor. Siz namaz kılarken bile şeytanla konuşabilen bir adama güveniyorsunuz, inanıyorsunuz. Onun takvalı bir Müslüman olduğunu düşünüyorsunuz. Adam kendisi anlattığı halde, kendisi söylediği halde. Şeytan kime görünür? Şeytan kiminle muhatap olur? Bir kere bile böyle bir şey yaşamak nasip olmadı ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Şeytana dittiri dit diyecekmiş. Yani neyse diyor söyleyecektim de diyor. Ya Citroen diyecekti ya Haseki Devlet Hastanesi diyecekti. Artık bir şey diyecekti belli. Adamın aklına besmele de gelmiyor. Ulan şeytan gelmiş yanına sana fısıldıyor. Besmele çeksene. Ya da hadislere göre ezan okusana. Hadislerde ne diyor biliyor musunuz dostlar? Benim kitabımı aldığım hadislerden birisidir. Ezan okunduğunda şeytan zart diye yerlenir ve kaçar.
Bu da hadis. Ne kadar edepli. Böyle hadislerden edep akıyor. Ben edebin müsaade etmediği için yellenir diyorum. Onlar yellenir demiyor hadiste. Direkt o diyor. Normal halkın kullandığını kullanıyor hadiste. Böyle de edepli. Ama cuma namazının vaktini sorar. Cuma namazının vaktini veremiyorsan, kafan basmıyorsa, ticaretinizi bırakın gelin, sonra da gidin rızkınızı arayın, ticaretinize dönünden günün tam ortasını anlamıyorsan, yellenerek kaçan şeytana inanırsın. Ve senin şeyhin, senin hocan namaz kılarken şeytanla muhatap olur. Besmele çekmek yerine küfür etmeye yeltenir. Şimdi baştan tekrar dinleyelim. Ondan sonra da videoyu bitirelim dostlar. Şeye gerek yok yani. Ve böyle şey videoları fazla uzun sürdürmeye de gerek yok. Buyurun. Kur'an bize yeter demek, yetmez diyenlerin sapıklıklarını ortaya çıkartır.
Bak ben geçen gün bana ne diyor biliyor musun şerefsiz? Şeytan ha. Şaka yapmıyorum, gerçek bu ya. Şeytan konuşuyor kardeşim. Sen ne zannediyorsun? Diyor biz alıştık artık duymuyoruz diyor. Abi bana geçen ne dedi biliyor musun? Bana diyor ki namazı bıraksana diyor. Lan dedim gel dedim. Şaka. Vallahi bunu dedi ya. Yemin ediyorum vallahi Allah'ın adına bunun şakası olmaz ya. Namazda diyor bir de ha. Namaz kılıyorum tamam Allahu Ekber dedim. Namaz burayı üflüyor. Namazı bıraksana dedi. Namaz olmasam hareket yapacaktım da manyak mısın oğlum sen? Normalde şeytan nasıl yanaşır bir insana? Namaz kılana geç kıldırır, cemaatsiz kıldırır. Anladın mı? Hızlı hızlı kıldırır. Kılçık der. Utanması yok. Namussuz bana diyor ki namazı bırak. Bunu niye verdim örneği? Bak kendimi övmek için elhamdülillah 5 vakit namaz kılan adamız. Ya bana bile böyle geliyor.
Evet dostlar, burada son bir şey söyleyeyim. O da lütfen namazınızda sesinizi komple kısmayın. Eğer içinizden namaz kılarsanız o zaman size birileri bir şey fısıldayabilir. İçinizden namaz kılarsanız aklınızda bir sürü şey gelir. Ama ağzınızdan söz çıkıyorsa beyin ikincisini düşünmez. Mesela bir hatıra anlatın. Hatıra anlatırken ticaretinizi düşünün. Düşünemezsiniz. Bir hatıra anlatıyorsunuz. Bir şeyi anlatırken başka bir şey düşünemezsiniz ağzınızdan ses çıkıyorsa. Onun için lütfen dostlar namazınızda sesinizi kısmayın. Çok da bağırmayın. 17. surenin 110. ayeti. İsra 110. Lütfen okuyun ve an itibariyle içinizden namaz kılmayı bırakın. Birisi gelip kulağınıza fısıldamasın. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.